Evet, şimdi 16. sorumuz 2014 LYS sorusu. Demiş ki bir geometrik dizinin ilk 3 terimi sırasıyla a artı 3, a, a eksi 2 olduğuna göre 4. terim kaçtır? Burada şununla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yeni bir kavramımız gelmiş oldu. Geometrik dizi kavramı. Hemen geometrik dizi nedir? Ne anlama gelir söyleyelim. Geometrik dizi şu demektir arkadaşlar. Ardışık terimlerinin oranı birbirine eşit olan ifadelere geometrik dizi diyoruz. Yani ardışık terimlerinin oranı sabit olan ya da eşit olan, sabit olan dizilerdir diyoruz. Bunun anlamı şu. Biz örneğin A ikinci terimin A1'e oranının, A3'ün A2'ye oranına, işte nokta nokta böyle devam ederse bu ifadenin arkadaşlar oranlarının birbirlerine eşit olduğunu söylüyoruz. Bu orana da ortak çarpan adını vermiş oluyoruz. Ona da R diyelim. Bu da ortak çarpan ismini almış oluyor. Hemen geometrik bir dizinin genel terimi nasıl ifade edilir onu da yazalım arkadaşlar. Diyoruz ki geometrik dizinin genel terimi yani AN ifadesi birinci terim cinsinden A1 çarpı ne olacak? 1 ile n arasında n-1 fark vardır. Aralarında ne kadar fark var yine ona bakarız. R üzeri n-1 demiş oluyoruz. Burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. A1 çarpı R üzeri n-1 olduğuna dikkat edelim. Herhangi bir n'inci terimi k'ncı terim cinsinden yazmak istiyorsak AN ifadesini AK çarpı diyorum k'ncı terim cinsinden. N ile K arasında n-k kadar fark vardır. O zaman R üzeri n-k şeklinde bir geometrik dizinin terimlerini de söylemiş oluyoruz. İşte arkadaşlar bu kavramlardan yola çıkarak verilen ifadeye bir bakalım. Demiş ki geometrik dizinin ilk 3 terimi sırasıyla a artı 3, a, a eksi 2 olduğuna göre ben şunu söyleyebilirim. O zaman birinci terimim ne olacaktır? A artı 3 olacaktır. İkinci terimim ne olacaktır? A. Üçüncü terimim de arkadaşlar a eksi 2 olacaktır. Buradan yola çıkarak Biz A4'e ulaşabilir miyiz? Ben A ifadesini bulabilirsem dördüncü terime de rahatlıkla ulaşabilirim. Hemen şu genel mantığını uygulayalım arkadaşlar. Ardışık terimleri arasındaki oranlar birbirlerine eşitse geometrik dizide ben şöyle diyebilirim. A2'nin A1'e oranı eşit olmalıdır A3'ün A2'ye oranına. Hemen onların A cinsinden değerlerini yazmış olayım. A2 dediğim ifade A. A1 dediğim ifade A artı 3 eşitmiş. A3 dediğim ifade A eksi 2. A2 ifadesi de A olarak verilmişti. Bunu yazdıktan sonra içler dışlar çarpımı yaparak A ifadesine ulaşabileceğim. Hemen içler dışlar çarpımı yaparsam A ile A'nın çarpımı A kare eşittir diyorum. A artı 3 ile A eksi 2'nin çarpımı. Hemen direkt çarparak parantez içine dağılma işlemi mantığı arkadaşlar. Çarparak yazalım. Şu şekilde hemen çözümüme devam ediyorum. Burada A artı 3 ile A eksi 2'yi çarpmam gerekiyor. A kare eşittir. A ile A'yı çarptım, A kare. A ile eksi 2'yi çarptım, eksi 2A. 3 ile A'yı çarptım, 3A. 3 ile eksi 2'yi çarptım, eksi 6. Hemen şu A ifadeleri bakın A kareler birbirlerini götürmüş oldular. Eksi 6'yı eşitliğin diğer tarafına artı 6 olarak attım. Eksi 2A'ya 3A ilave edersem A kaldı. A dediğim ifadem 6'ymış. A1, A2, A3 A'ya bağlı değil miydi? Hemen A1, A2, A3'ü yazalım. Ne olacak arkadaşlar? A dediğim ifade 6 ise A1 buradan 9 oldu. A2 ifadesi direkt A'ya eşitti. 6 oldu. A3 ifadesine bakıyorum arkadaşlar. A gördüğüm yere 6 yazarsam alttan 2 çıktı. 4 kaldı. Şimdi gelelim dördüncü terime ulaşmaya. Ben şunu yazamaz mıyım? Klasik yine geometrik dizinin tanımından gidersek ardışık terimler arasındaki oranlar birbirlerine eşitse A2'nin A1'e oranı ne olacak? A4'ün A3'e oranına eşittir diyeceğiz. A2 dediğim ifadem 6. A1 dediğim ifadem 9. A4'ü bilmiyorum. A3 dediğim ifade de 4 arkadaşlar. Hemen içler dışlar çarpımı yaparsam 6 kere 4 24 bölü 9 eşittir A4 olmuş oldu. Hatta burada sadeleştirmeyi de gerçekleştirelim. Sadeleştirirsem ne olacak? 3 ile sadeleştirirsem yukarıda 8, aşağıda 3 kalacak. Demek ki A4 ifadesi 8 bölü 3'e eşitmiş diyoruz. Hemen Bir diğer soruya geçelim. 17. sorumuz 2009 ÖSS sorusu. Verilen ifade şöyle. 2 ve 162 arasına uygun olan 3 tam sayı yerleştirilerek 5 sayıdan oluşan bir geometrik dizi oluşturuluyor. Bu 3 sayının toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar sistemi oluşturalım. Bir geometrik dizi oluşturacağım. 5 sayıdan meydana geliyor. O zaman A1, A2, A3, A4 ve A5 diyelim. A1 ne olacaktır? 2. A5 yani 2 ile 162 arasına yerleştiriyorsam A5 dediğim ifade 162 olacaktır. Araya yerleştirdiğim 3 tane tam sayıda A2, A3 ve A4. Bize diyor ki bu 3 sayının toplamı kaçtır? Yani A2, A3 ve A4'ün toplamı soruluyor arkadaşlar. Gelelim bu işlemi gerçekleştirirken nelere ihtiyacımız var onu görelim arkadaşlar. A2, A3 ve A4 ifadesi verilen A1 cinsinden yazılamaz mı? Yazılabilir tabii ki de. Nasıl yazılabilir arkadaşlar? Bu bir geometrik dizi ise A2 ifadesini A1 çarpı R. 2 ile 1 arasında bir fark vardır. R üzeri 1'den R gelmiş olacak. A3 ifadesini yine A1 cinsinden yazarsam A1 çarpı 3 ile 1 arasında iki fark vardır. R kare yazmış oluyorum. Hemen dördüncü terimde yine A1 cinsinden ne olacak? 3 fark vardır. R küp şeklinde yazacağım. A1 ve R'yi biliyorsam sorunun çözümüne ulaşmış olacağım. A1 belli. O zaman R'ye ulaşmam lazım. Arkadaşlar burada birinci terimi biliyorum. Sonuncu terimi biliyorum. Beşinci terimi yani biliyorum. Bunların arasındaki ilişkiden yola çıkarak R'ye ulaşamaz mıyım? Tabii ki de ulaşabilirim. Nasıl yazarım? Büyük terimi küçük terim cinsinden yazabilirim. A5 ifadesi A1 çarpı aradaki fark 4. O zaman R üzeri 4 şeklinde ifade edeceğim. A5 gördüğüm yere 162 yazıyorum. A1 gördüğüm yere 2 yazıyorum. R üzeri 4'e eşitmiş. Buradan ifadeleri sadeleştirirsem R üzeri 4, 2 ile 162'yi sadeleştirdim. 81 yapmış oldu. Neyin dördüncü kuvveti 81'dir sorusuna cevap 3 olacak. O zaman R ifadesi 3'e eşittir. Götürelim arkadaşlar. Denklemde söylenenleri yerleştirelim. A1 gördüğüm yere 2 yazıyorum. R gördüğüm yere de 3 yazıp şu ifadenin çözümünü gerçekleştiriyorum. A1 gördüğüm yere 2, R gördüğüm yere 3 yazdım. 3'ün karesi artı A1 2, R'si 3, 3'ün küpü oldu. 2 kere 3 6. Buradan 3'ün karesi 9, 9 kere 2 18.
3'ün küpü 27, 2 ile çarptım. 54 oldu. Buradan arkadaşlar 54, 6 daha 60, 18 daha 78. Demek ki bu 3 sayının toplamı 78 olacakmış diyoruz. Hemen bir diğer soruyla devam ediyorum. 18. sorumuz bir AN pozitif terimli geometrik dizisinde ifadeler verilmiş arkadaşlar. Olduğuna göre bu dizinin ortak çarpanı kaçtır diye soruyor. Yapacağım şey şu. Bakın A3, A4, A5 ardışık ifadeler. A6, A7 ve A8 de ardışık ifadeler. Bunları ben en küçük terim cinsinden bir yazayım. A3 cinsinden şuraya yazarsam arkadaşlar A3 artı A4'ü A3 cinsinden yazıyorum. A3 çarpı R gelmiş olacak. A5'i de A3 cinsinden yazarsam A3 çarpı R kare gelmiş olacak arkadaşlar. Eşitmiş 16'ya. Şuradaki ifadeyi de en küçük terimi 6 olduğu için 6 cinsinden yazalım. A6 artı A7'yi A6 çarpı R olarak yazıyorum. A8'i A6 çarpı 2 fark olduğu için R kare olarak yazıyorum. Bunun oranı da 432 olarak verilmiş. Fark ettiyseniz şuraya A3 parantezine alırsam buradan 1 geliyor. Şuradan R, diğer taraftan da R kare gelmiş oluyor. Eşittir 16'ya. Burayı da A6 parantezine alırsam bakın yine 1, R ve R kare gelmiyor mu? Hemen şurayı da A6 parantezine alıp yazıyorum. 1 geldi. Şuradan R geldi. R kare geldi. Eşitmiş 432'ye. Arkadaşlar hemen buradan işlemi gerçekleştirirsem şöyle birbirlerine oranlayalım ki şu 1 artı R artı R karelerden kurtulabilelim. Kurtuldum. A3'ün A6'ya oranı 16 bölü 432'ye eşitmiş. Hatta ben bunu şu şekilde de yazabilirim. A3 bölü A6 ifadesini A3 cinsinden yazayım. A3 çarpı 6 ile 3 arasında 3 fark var. R küp olarak yazdım. Eşittir. 16'yı da 432 ile sadeleştirirsem arkadaşlar ne gelmiş olacak? 27. 16 ile sadeleştirirsem 1, aşağıda sadeleştirirsem 27 gelmiş oldu. İşte arkadaşlar burada A küpler birbirlerini götürmüş oldu. A3 terimleri birbirlerini götürdü. 1 bölü R küp ifadesi 1 bölü 27'ye eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsam 27 ifadesi R küp oldu. Neyin küpü 27 olacaktır? 3'ün küpü. O zaman R sayısı 3'e eşittir. R zaten bizim ortak çarpanımızdı. Sonuca ulaşmış olduk. Hemen bir diğer soruyla devam edelim.
19. sorumuz diyor ki ilk n teriminin toplamı Sn olan bir geometrik dizide S6 ifadesi 28 çarpı S3'e eşitmiş olduğuna göre bu dizinin ortak çarpanı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Hemen yapmam gereken şey öncelikle bir not vermek olacak. Bu notum şu şekilde. Biz diyoruz ki geometrik bir dizide geometrik dizinin ilk n terim toplamı Sn olsun. Bu Sn ifadesi A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. İşte arkadaşlar bu formülü unutmuyoruz. İlk n terimin toplamını arkadaşlar geometrik dizide A1 ve R cinsinden yazıyoruz. A1 ifadesi çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. Farkındaysanız bize ilk 6 terim ve ilk 3 terimin toplamı arasında bir ilişki verilmiş. <coughs> Hemen yazıyorum. S6 ifadesi <coughs> A1 çarpı <coughs> affedersiniz 1 eksi R üzeri 6 bölü 1 eksi R olacak. Eşitmiş. 28 çarpı diyorum. S3 ifadesini hemen bu formülden A1 çarpı 1 eksi R küp bölü 1 eksi R olarak düzenleyip yazdım. Arkadaşlar fark ettiyseniz A1'ler eşitliğin her iki tarafında olduğu için sadeleştiler. 1 eksi R'ler aynı şekilde eşitliğin her iki tarafında olduğu için sadeleştiler. Şurada 1 eksi R üzeri 6 ifadesi eşitmiş. 28 çarpı, şurada iki terim olduğu için onu 1 eksi R küp olarak parantez içinde yazmış olalım. Evet arkadaşlar şu 1, 1'in karesi. R üzeri 6 da R küpün karesidir. Biz şunu biliyoruz. A kare eksi B kare formatındaki ifadeleri A eksi B ile A artı B'nin çarpımı şeklinde yazabilirsiniz. Burada o zaman iki kare farkı vardır. Hemen bunu ben 1 eksi R'nin küpü ile 1 artı R'nin küpü şeklinde yazıyorum. 28 çarpı 1 eksi R'nin küpü ifadesi var. Hemen fark ettiyseniz 1 eksi R'nin küpleri birbirlerini sadeleştirdi. 1 artı R küp ifadesi 28'miş. 1'i attım diğer tarafa, R küp ifadesi 27 oldu. 3'ün küpü 27 ise R buradan 3 gelecektir. Zaten bize de ortak çarpan kaçtır diye sormuştu. Hemen bir diğer soruyla devam ediyorum. Bir geometrik dizi demiş A1, 2 ve ortak çarpan 3 olduğuna göre K eşittir 1'den 10'a AK kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Yapacağım şey şu. Şunun anlamı nedir? Öncelikle söyleyelim. Gençler, şu Toplam sembolü demektir. Toplam sembolü. Yani şunu söylüyor bize. K gördüğüm yere 1, 2, 3 yani 10'a kadar değerleri yazacağım ve çıkan sonuçları toplayacağım. 1 yazarsam A1, 2 yazarsam A2, 3 yazarsam A3. Nokta nokta ne oldu? En son 10'a kadar gidecekmişim. A10. Bu arkadaşlar bir geometrik dizide 1'den 10'a kadar yani ilk 10 terimin toplamı anlamına gelmez mi? O zaman bunu S10 olarak ifade ediyoruz. Hemen formülümü yazmam gerekirse S10 ifadesi neydi? A1 çarpı 1 eksi R üzeri N. N 10'du. 10 yazıyorum. Bölü 1 eksi R ifadesi. A1 belli 2. R belli 3. Hemen verilenlerde yerine yazıyorum. A1 gördüğüm yere 2 yazdım. R gördüğüm yere 3 yazıyorum. Bölü 1 eksi 3. Şuradaki işlemi düzgün bir şekilde yaparsak arkadaşlar 2 çarpı 1 eksi 3 üzeri 10 bölü eksi 2 gelmiş oldu. Şu 2 ile eksi 2'nin ikisi sadeleşti. Payda da eksi 1 kaldı. Yani 1 eksi 3 üzeri 10 bölü eksi 1 oldu. Payda da eksi 1'i bırakamayacağıma göre her ifadeyi eksi 1'e böldüğüm zaman eksi 1 artı 3 üzeri 10 olacak. Bunu da en düzenli şıklarda 3 üzeri 10 eksi 1 şeklinde görürüz arkadaşlar. Hemen gelelim bir diğer sorumuza. A artı 3, 8 ve B artı 2'nin bir aritmetik dizinin, A artı 1, 8, B artı 4 ifadesinin de bir geometrik dizinin ardışık 3 terimi olduğu söylenmiş. A kare artı B'nin kaç olduğu sorulmuş arkadaşlar. O zaman burada şunlara dikkat edeceğim. Aritmetik dizi neydi? Geometrik dizi neydi? Terimler arasındaki ilişkiler nasıldı? Aritmetik dizide ardışık terimler arasındaki farklar birbirlerine eşittir diyorduk. Geometrik dizide ardışık terimler arasındaki oranlar birbirlerine eşittir diyorduk. Hemen bu ilişkiden yola çıkarak ben şunu aritmetik diziyi A olarak söyleyeyim. A1, A2, A3 olsun. Geometrik dizinin terimlerini de B olarak söyleyeyim, dizinin ismini B1 olsun, B2 ve B3 olsun. Aritmetik dizi ile alakalı özelliği hemen yazıyorum. Dedim ki ardışık iki terim arasındaki fark birbirlerine eşit. Yani A2'nin A1'den çıkartıldığındaki sonuç ile A3'ün A2'den çıkartıldığındaki sonuca eşit olmalıdır. Hemen yazalım. A2 8. A1 dediğim ifade A artı 3. Çıkart dediği için eksiyle çarpıp direkt yazıyorum. A3 ifadesi B artı 2.
A2 ifadesi 8, eksi 8 yazmış oldum. Hemen burada B ile A arasındaki ilişkiyi kuralım arkadaşlar. Şuradan 8'den 3 çıktı 5, 5 eksi A ifadesi B artı 2 ile eksi 8'in toplamı eksi 6 yaptı. O zaman şu eksi 6'yı da eşitliğin diğer tarafına atayım. Ne gelmiş oldu? 11 eksi A ifadesi B geldi. A ile B arasında şöyle bir ilişki varmış. Bir de bize verilen diğer ifadeyi değerlendirelim. B olarak isimlendirdiğim dizi bir geometrik dizi. Geometrik dizinin de ardışık terimleri arasındaki oranlar sabitti. O zaman yazıyorum. B2'nin B1'e oranı B3'ün B2'ye oranına eşit olacak. Yazalım. B2 dediğim ifade 8. B1 dediğim ifade A artı 1 eşit olacakmış. B3 dediğim ifade B artı 4. B2 dediğim ifade 8. Hemen içler dışlar çarpımı yapıp burayı düzenliyorum. Hatta arkadaşlar A'ya ve B'ye ihtiyaç duyduğum için ben B gördüğüm yere 11 eksi A ifadesini de yazabilirim. Hemen şurada yazalım direkt şu ifadeyi 8 bölü A artı 1 eşittir. B gördüğüm yere 11 eksi A yazalım. Artı 4 bölü 8. Sonra içler dışlar çarpımını gerçekleştireceğim. Hemen şurayı bir düzenleyelim. Şuradaki ifadeyi 8 bölü A artı 1 ifadesi eşittir. 11 4 daha 15 eksi A bölü 8 oldu. Şimdi geliyorum. İçler dışlar çarpımını yapabilirim. 8 kere 8 64. Hemen şöyle şurada yazayım. 64 eşittir. A artı 1 ile 15 eksi A'yı çarpacağım. A artı 1 çarpı 15 eksi A ifadesi. Parantez dağılımını gerçekleştireyim. A ile 15 çarptım 15A. A ile eksi A'yı çarptım eksi A kare. 1 ile 15'i çarptım 15. 1 ile eksi A'yı çarptım eksi A ifadesi. Buradan işlemleri gerçekleştirirsem bütün hepsini eşitliğin diğer tarafına göndereyim. İkinci dereceden bir denklem oluşmuş olsun. A kareyi buraya attım. Eksi A kare artı A kare olarak geçti. 15A'dan A çıkarsa 14A kalır. Eşitliğin diğer tarafına da eksi 14A olarak geçmiş olur. Burada 64 vardı. 15'i de eksi 15 olarak gönderirsem 49 kalmış olacak. Eşittir 0'a diyorum. Burası arkadaşlar bakın A'ya A olarak, 49 ifadesini de 7 ile 7'nin çarpımı diyeceğim ama aradaki eksi 14 verebilmesi için eksi 7 eksi 7 olarak seçmem lazım. Burada fark ettiyseniz a eksi 7'nin parantez kare açılımı var. A eksi 7'nin karesi eşittir 0 ise a buradan ne gelmiş oldu? 7 gelmiş oldu. A'sı 7'ymiş. Bize a kare artı b sorulmuştu. B'yi a cinsinden söylemiştim. Götürüm yerine yazayım. 11 eksi a'sı 7 ise b buradan ne gelmiş oldu? 4 geldi. İşte arkadaşlar a kare artı b ifadesini yazıyorum. A gördüğüm yere 7 yazdım. 7'nin karesi. B gördüğüm yere 4 yazdım. 7'nin karesi 49 artı 4'ten sonuç 53 olacaktır diyoruz. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.